Ahlaki bir kuraldır. Hem geçen yaptığını unutmadım, geçen yaptığını. Ne yapmış biliyor musunuz çocuklar? Dostum Ahmet Efendi'yi evine bırakmak yerine düğün salonuna bırakmış. Yaşlı başlı adam bunun yüzünden saatlerce düğünde halay çekmiş ya.
<laughs> Ne güzel spor olmuş işte. Tün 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 tün.
Allah'ım.
Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde yürütülen Medeniyet Okulu projesinde Nisan ayının konusu nezaket.
Ben öyle sinirlendim.
Mobil tiyatro ekipleri de ay boyunca bu önemli değeri işleyecek.
İnşallah diyorum, inşallah.
Hastaneye ziyarete geldin diyorum, ne yaparsın?
İyi, tamam geldim. İyi, nefes al. İleri bak. Aferin.
Ne oldu şimdi ya?
E, baktım bir şeyiniz yok.
Evladım olmaz öyle, gel buraya.
Lan kurtaramadık gene.
Geçmiş olsun diyeceksin.
İyi tamam, geçmiş olsun.
Aferin.
Tiyatrocular öğrencilere değerler eğitimi verme konusunda çok başarılı. İki yıldır oynadıkları bütün oyunlar gibi nezaket temalı oyunları da büyük beğeni topluyor.
Allah rahmet eylesin.
Evladım hasta diyorum, öldürdün sen adamı.
E ne diyeyim, üç çeyrek köfte mi yapayım?
Neymiş? Allah acil şifalar versin efendim diyeceksin.
İyi tamam, Allah acil şifalar versin diyeceğim, tamam.
Aferin.
Oyunu kahkahalarla izleyen öğrenciler eğlenirken bir şeyler öğrendiklerinin de oldukça farkında.
Bence çok güzel çünkü değerlerimiz artık kaybolmak üzereyken siz bu durumdan kurtarıyorsunuz. Yani ben bu yüzden bu tiyatroları çok seviyorum. Çok hem eğlendirerek hem de bir şeyler anlattı, anlatarak gerçekten insanlara çok güzel değerler veriyorsunuz. Ben bunu o yüzden alkışlamak istiyorum yani.
Bize hem güldürüyorsunuz hem bir şeyler öğretmek için bu tiyatroları yapıyorsunuz. Ya biz e, kısaca si- sizin sayenizde bu dergilerin içinde de si- sizin oynadığınız tiyatrolardan tiyatrolardan da bir şey öğreniyoruz. Yani bence güzel.
Gerçekten tiyatrolar güzel. Hem gülüyoruz hem etkili bir e, tiyatro yani. Dergilerden de bazı metinlerden, hatta bütün metinlerden öğreniyoruz. Etkili, güzel.
En güzel şey nezaket ve hoşgörüdür. E, Bunu da e, insanlar ve hayvanlar için çok önemlidir. Daima insanlara ve hayvanlara nezaket göstermemiz lazımdır.
Dergiler çok güzel. E, tiyatroda da çok güzel şeyler öğreniyoruz. Değerlerimizi öğreniyoruz. Yani e, arkadaşlarımızın dediği gibi çok güzel şeyler öğreniyoruz. Değerlerimiz kaybolmak üzereyken e, değerlerimizi yeniden kazanıyoruz.
Medeniyet Okulu projesi kapsamında faaliyetlerini sürdüren on beş mobil tiyatro ekibi her ay bin iki yüz doksan okulda toplam seksen dört bin öğrenciye ulaşıyor. Oyunla öğrenilenler dergilerle de pekiştiriliyor.
Arkadaşlar nasıldı? Bu ay neye neydi?